Evet arkadaşlar, Atom ve Molekül Fiziği dersindeyiz. Benim Atom ve Molekül Fiziği kitabım. Benim Atom Molekül Fiziği kitabından devam ediyoruz. Evet, daha önceki yaptığımız ödevleri ödev bölümüne ve mail olarak atıyoruz ve vize ve finalde bunları kullanacağız. Yani ödevleri yapmanız gerekiyor. Sisteme yükleyip mail olarak da atmanız gerekiyor. Elinizin altında da vize ve finalde kullanmak için hazır olması gerekiyor. Vize finalde bunlar soru olarak, yazılı olarak karşınıza gelebilir. Evet, örnekler, örnek 1. Evet, örnekler, örnek 1. Evet, L eşittir R vektörel çarpı P ise Lx, Ly ve Lz operatörleri kartezyen koordinatlarını bulunuz. Bakın L neydi? I, X, I, J, K, X, Y, Z, P, X, P, Y, P, Z. Bakın bunların açılımlarını yapıyoruz. I açılımı, bakın I açılımı ne yapıyor? İçler dışlar çarpıyoruz. Bakın I açılımı, J, K açılımı, L, X açılımı, bakın L, X, L, X, Y, I, I açılımı L, X, Y, P, Z, X, Y, P, Z eksi Z, P, Y. Bakın L, Y, Z, P, X eksi X, P, Z, bakın L, Z, bakın L, Z. Ne oluyor? İlk bakın X, P, Y, Y, P, X açılımı. Bir de I, J, K var tabi. P, X, P, X eksi nü del bölü del X, P, Y eksi nü del bölü del Y, P, Z, P, Z eksi nü del bölü del Z. Bakın Lx eksi nü eksi I nü Y del bölü del Z eksi Z del bölü del Y, L Y eksi I nü Z del bölü del X eksi X del bölü del Z, L Z, L Z eksi I nü X del bölü del Y eksi Y del bölü del X elde edilir. Bakın küresel koordinatlarda açısal momentum operatörü nedir? Küresel koordinatlarda açısal momentum operatörü nedir? Burada L eşittir R vektörel çarpım P, R vektörel çarpım M çarpı V. Bakın küresel koordinatlar nedir? X, R sinüs teta kosinüs fi, Y, R sinüs teta sinüs fi, Z, R kosinüs teta. R neydi R? R sinüs teta kosinüs fi I artı R sinüs teta sinüs fi J R kosinüs teta K. Bakın del bölü del x, del R bölü del x, del bölü del R artı del teta del x, del bölü del teta artı del fi bölü del x, d bölü d fi. R karekök x kare artı y kare z kare teta kosinüs eksi 1 z bölü r fi tanjant eksi 1 y bölü x. Bakın r'nin x'e göre türevini alıyoruz. Bakın dr dx x, x bölü r. Bakın x yerine r sinüs teta kosinüs fi yazıyoruz. R'nin x'e göre türevi sinüs teta kosinüs fi teta kosinüs, bakın teta eşittir kosinüs eksi 1 z bölü r eşitliğinden r'yi yerine yazıyoruz. Teta kosinüs eksi 1 z bölü karekök x kare artı y kare z kare. Bu eşitlikte u eşittir z bölü karekök x kare artı y kare olarak alıyoruz. Ondan sonra aynı şekilde devam ediyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın aynı şekilde devam ediyoruz. En sonunda sonuç olarak bakın Lx sonuç olarak Lx eksi Lx eşittir. Sonuç olarak Lx I nü eksi sinüs fi del bölü del teta artı kosinüs teta kosinüs fi sinüs teta del bölü del fi L'ye I nü eksi kosinüs fi del bölü del teta kosinüs teta sinüs fi bölü sinüs teta del bölü del fi LZ eşittir eksi I nü del bölü del fi elde edilir. Evet arkadaşlar, bu tüm ara işlemlerini ödev olarak yapıyoruz. Bu tüm ara işlemleri ödev olarak yapıyoruz. Vize finalde karşınıza soru olarak gelebilir. Evet, örnek 3. L kare eşittir nü kare lambda lambda artı 1 olduğunu gösteriniz. Bakın bu bir ispat sorusu. L kare eşittir nü kare L kare. Bakın L kare L kare eşittir nü kare lambda lambda artı 1 olduğunu gösteriniz. L kare eksi nü kare 1 bölü sinüs teta del bölü del teta sinüs teta del bölü del teta artı 1 bölü sinüs kare teta del kare del fi kare del kare L kareye pisi fonksiyonunu ifade etti. Bakın L kareyi pisi ile çarpıyoruz. Pisi dalga fonksiyonuyla. Ve pisi dediğimiz bakın Teta lambda m lambda teta fi m lambda fi teta lambda m lambda teta e üzeri i lambda fi. Bakın del kare pisi'nin del fi kare. Bakın pisi'yi dalga fonksiyonunu fi'ye göre ikinci türevini alıyoruz. Bakın pisi dalga denkleminin fi'ye göre ikinci derece türevini alıyoruz. Bu da eksi m lambda kare teta lambda m lambda teta i e üzeri i lambda fi. Bakın L kare ile pisi'yi çarpıyoruz. L kare ile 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 pisi'yi çarpıyoruz. Evet, L kare ile pisi'yi çarpıyoruz. Bakın buradan lambda kare lambda kare ile pisi'yi çarpıyoruz. Lambda kare pisi nü kare lambda lambda artı 1 teta lambda m e üzeri i m fi eşittir. Nü kare lambda lambda artı 1 pisir lambda kare, bakın L kare L kare L kare eşittir integral pisi yıldız L kare pisi del to. Bakın L kare eşittir integral pisi yıldız L kare pisi d to eşittir. Bakın burada eşleniğini koyuyoruz. Sonra pisi ile çarpıyoruz. Sonra L kareyi alıyoruz. Bunları yerine koyduğumuz zaman, bunları yerine koyduğumuz zaman L kare, L bunları yerine koyduğumuz zaman L kare, nü kare lambda artı lambda 1 elde ediyoruz. Evet. Lambda x eşittir 0 olduğunu gösteriniz. Bakın. Lambda, lambda x, lambda x 0 olduğunu gösteriniz. Lambda x eşittir lambda pisi, lambda x pisi, bakın braket, braket, pisi, lambda x pisi eşittir 0. Lambda x, bakın bunun ifadenin yukarıdaki ifadenin integral yazılımı, yukarıdaki braketli ifadenin integral yazılımı, bakın daha önce de vermiştik, braketler ödev, öz değerler ödev, öz fonksiyonlar ödev, bunların çözümleri ödev. Evet, buradan bakın lambda x'in integrali, lambda x'in integrali yazılımı pisi yıldız yani kompleks eşlenik lambda x pisi dv eşittir 0. Bakın burada komütatörlü ifadesi lambda x lambda y eşittir i nü lambda z.
Bu komütatörün açılımı nasıldı? Lambda x lambda y eksi lambda y lambda x. Bakın braketli yazılımı, bakın bu ifadenin braketli yazılımı. Psi, psi a lambda z artı lambda z a psi eşittir psi a lambda z psi artı psi l z a psi. Bakın burada lambda z ket psi, lambda z ket psi, m çarpı psi. Burada m tabi manyetik kuantum sayısı. Braket psi a lambda z artı lambda z a psi, o da eşittir. Bakın ayırıyoruz. Psi a m psi artı psi m a psi m m reel bir sayı ise, bakın m bir sayı, m bir sayı, m1, m1 reel sayı, m1, m1 reel sayı. Bakın braketli yazıyoruz. Psi a lambda z, lambda z a psi m psi a psi artı m psi a psi. Bakın m'leri dışarı atıyoruz. M'leri dışarı atıyoruz. M artı M psi a psi genel olarak psi braketli yazılımı psi a lambda z eksi lambda z a psi, o da eşittir. Psi a lambda z psi eksi psi lambda z a psi lambda z ket psi eşittir m psi ise psi a lambda z eksi lambda z a psi eşittir psi a m psi eksi psi m a psi eşittir m eksi m psi a m braket. Buradan görüldüğü gibi m eksi m'den 0 geliyor. Psi a lambda z eksi lambda z a psi 0. Bakın komütatörlerde ise komütatörlerde ise buradan bakın lambda y lambda z i nü lambda x lambda y lambda z eksi lambda z lambda y, buradan 0 geliyor. Lambda x eşittir. Bakın buradan lambda x 0, lambda x 0 elde edilir. Evet.
Evet. Buradan evet arkadaşlar örnek 5. Bakın örnek 5. Lambda x lambda y artı lambda y lambda x eşittir 0 olduğunu gösteriniz. Bakın bir önceki örnekteki gibi aynı yaklaşımları kullanıyoruz. Buradan 0 çıkıyor. Evet, örnek 6. Evet, örnek 6'da bakın örnek 6 lambda artı lambda eksi komütatörü nedir? Bakın lambda artı lambda eksi komütatörü nedir? Lambda artı eşittir lambda x artı i lambda y. Lambda eksi lambda x eksi i lambda y. Bakın aynen yerine yazıyoruz. Aynen yerine yazıyoruz. Burada lambda x lambda x sıfırdır. Lambda x lambda y i nü lambda z'tir. Lambda y lambda z i nü lambda x'tir. Lambda z lambda z lambda x i nü lambda y'dir. Bakın burada verilenleri yukarıda yazıyoruz. Burada 0 eksi i i nü lambda z artı i eksi i nü lambda x eksi 0. Buradan lambda artı lambda eksi komütatörü buradan lambda artı lambda eksi komütatörü 2 nü lambda z elde edilir. Evet arkadaşlar. Evet örnek. Evet arkadaşlar örnek 7'deyiz. Evet, örnek 7'deyiz. Evet, örnek 7'de bakın lambda z t eşittir 0. Bakın lambda z t komütatörü nedir? Bakın burada L Z x p y eksi y p x'tir. Lambda z eşittir eksi i nü x del bölü del y eksi y del bölü del x'tir. Evet, T dediğimiz kinetik enerjidir. Bakın T dediğimiz kinetik enerjidir. T kinetik enerjidir. Px kare bölü 2m. Evet, P nedir? Kinetik enerji açılımı Px kare artı Py kare artı Pz kare bölü 2m. Bakın verilenleri yerine yazıyoruz. Lambda Z T lambda Z Px kare artı Py kare artı Pz kare bölü 2m 1 bölü 2m lambda Z Px kare artı lambda Z Py kare artı lambda Z Pz kare. Buradan 1 bölü 1 bölü 2m 2 i nü Px Py artı eksi 2 i nü Px Py artı 0. Buradan lambda Z T komütatörü 0 bulunur. Bakın burada lambda Z T ifadesi komuttur.
Bakın komütatör ödev. Bakın komütatör ödev. Evet, benim kitabımın ön bölümlerinden ödevi yapabilirsiniz. Komütatörler ödev. Bir operatörün komütatör olması ne demekti? Bakın bunlar komütatörse bu operatörler nedir? Komut olması aynı anda, aynı doğrulukla açısal momentum ve kinetik enerjisi ölçülebilirdir. Bakın bu ifadenin sıfır olması, bakın lambda z t'nin sıfır olması, sıfır olması, komut olması nedir? Bunların aynı anda doğrulukla açısal momentumunun ve kinetik enerjisinin ölçülebilir demektir. Evet, örnek 8. Evet, örnek 8'de lambda x lambda y nedir? Evet, bunu yapıyoruz. Evet, örnek 9. Örnek 9. Örnek 9. Eylemsizlik momenti I olan, eylemsizlik momenti I olan ve W açısal hızıyla dönmekte olan bir katı cismin enerji düzeylerini bulunuz. Eylemsizlik momenti I olan, bakın katı dönücüyü ödev vermiştik. Eylemsizlik momenti I olan ve W açısıyla dönmekte olan bir katı cismin enerji düzeylerini bulunuz. H psi n eşittir E n psi n. H eşittir 1 bölü 2 I lambda z kare, lambda z eşittir eksi I nü del bölü del fi, lambda z kare eşittir eksi nü kare, lambda kare del fi kare. H eşittir eksi nü kare bölü 2 I del kare del fi kare, eksi nü kare 2 I del kare del fi kare, psi n eşittir E n psi n. Del kare psi del fi kare eşittir eksi m kare psi, h psi eşittir eksi nü kare 2 i eksi m kare psi eşittir E n psi. H psi eşittir nü kare bölü 2 i m kare psi E n, bakın enerjisi E, nü kare m kare bölü 2 i'dir. Psi fü, psi fi A E üzeri I fi'dir. Bakın bu soru doktora sınavlarında, TÜBİTAK sınavlarında ve yurt dışı sınavlarında bu soru sorulmaktadır. Evet, örnek. Evet, örnek katı dönücü cisim için. Evet arkadaşlar, katı dönücü cisim ödev ve bu örnek 10. soru vize ve finalde çıkabilir.
Örnek 10 katı dönücü sorusu ödev. Örnek 10'un tam çözümü ara işlemleri vize finalde sorulabilir. Evet, örnek 10. Katı dönücü, katı dönücü, katı dönücü, katı dönücü, katı dönücü cisim için, katı dönücü cisim için toplam enerjisini açısal momentum cinsinden ifade ediniz. Katı dönücü için cismin toplam enerjisini açısal momentum cinsinden ifade ediniz. B şıkkı Schrödinger, B şıkkı Schrödinger denklemini yazınız. C şıkkı Schrödinger denklemini zamana bağlı ve zamandan bağımsız olarak yazınız. Zamana bağlı Schrödinger denklemini çözünüz. Buradaki ayırma sabitinin toplam enerji olduğunu gösteriniz. F şıkkı zamandan bağımsız Schrödinger denkleminin F F E üzeri I M F olduğunu gösteriniz. Evet, A şıkkı. Bakın toplam enerji neydi? Toplam enerji kinetik enerji artı potansiyel enerjidir. Burada potansiyel enerjiyi sıfır alıyoruz. Katı dönücü cismin enerjisi enerji eşittir 1 bölü 2 I W kare I W kare bölü 2 I toplam enerji eşittir L kare bölü 2 I. Burada L eşittir I W. Burada L eşittir I W açısal momentum. I eşittir mü R kare eylemsizlik momentidir. Buna göre enerji, toplam enerji eşittir L kare bölü 2 I. I'yi burada yerine yazıyoruz. L'yi yerine yazıyoruz. L kare 2 mü R kare enerji. Evet, A şıkkının cevabı, A şıkkının cevabı sorunun katı dönücü cismin A şıkkının cevabı enerji eşittir L kare bölü 2 mü R karedir. E eşittir I nü del bölü del T. L kare RZ kare RZ eşittir LZ eşittir eksi I nü del bölü del fi. Sadece Z ekseninde döndüğü için, sadece Z ekseninde döndüğü için Z'ye bağlıdır. L kare eşittir eksi nü kare del bölü del fi kare. Enerji eşittir I nü del bölü del T. Enerji eşittir L kare bölü 2 mü R kare eşittir L kare bölü 2 I I nü del bölü del t eşittir eksi nü kare del kare del fi kare 1 bölü 2 i. I nü del bölü del t eşittir eksi nü kare bölü 2 i del kare del fi kare. Pisi dalga denklemi, yani katı dönücünün pisi dalga denklemi sadece fi'ye ve t'ye bağlıdır. R'si sıfırdır, teta'sı sıfırdır. Sadece z ekseninde döndüğü için. Evet, C şıkkı, bakın pisi, C şıkkında pisi eşittir pisi fi çarpı fi t. Bakın pisi eşittir pisi fi t. I nü del pisi bölü del t eşittir eksi nü kare bölü 2 i del kare pisi del fi kare pisi fi fi t t eksi nü kare 2 i del kare fi fi del fi kare t t eşittir i nü del t t del t fi fi. Bakın burada bakın ayırıyoruz denklemi. Bakın denklemi ayırıyoruz. Bakın denklemi ayırıyoruz. Ne yapıyoruz? Bakın denklemi ayırıyoruz. I nü del t t bölü del t eşittir E t t ayırma sabiti. Bakın bu ayırma sabiti I nü del t bölü del t E t eksi I nü del t bölü del t eşittir E t. Bakın zamana bağlı denklem. Buradaki denklem, buradaki bakın t'ye zamana bağlı denklem. Eksi nü kare bölü 2 i del kare fi fi del fi kare e fi fi zamandan bağımsız denklem. Bakın D şıkkı sorunun. Sorunun D şıkkını zamana bağlı denklemi yazıyoruz. Bakın katı dönücünün zamana bağlı denklemi eksi i nü del t t del t eşittir eşittir e t eksi i nü del t e t del t. Bakın denklemi düzenliyoruz. Del t bölü t eşittir eksi i bölü nü e del t. Bakın işlemi yapıyoruz. Buradan t, buradan t, t eksponansiyel eksi e bölü nü t. Bakın buradan ne yaptık? Zamana bağlı denklemin çözümünü bulduk. Bakın zamana bağlı katı dönücü cismin zamana bağlı katı dönücü cismin denkleminin zamana bağlı çözümü T eksponansiyel eksi i e bölü nü t'dir. Bakın E şıkkında enerji eşittir enerji, <laughs> bakın E şıkkında enerji eşittir I nü bölü del T.
ET eşittir I nü del T bölü del T, o da eşittir I nü del bölü del T. Bakın T, T'yi yerine yazdık. T denklemini yerine yazıyoruz. E üzeri eksi I E T bölü nü, o da eşittir eksi I kare E, E üzeri eksi I E nü T E T. Bakın buradan E T eşittir E T denklemi elde ediliyor. Evet. Evet, F denklemimiz, bakın F şıkkımız. Evet, F şıkkımızda ne diyoruz? Bakın sorunun F şıkkında zamandan bağımsız Schrödinger denkleminin çözümünün fi e üzeri I n fi olduğunu gösteriniz. Evet, burada F şıkkı del fi bölü del fi eşittir I m e üzeri I n fi del kare fi del fi kare eşittir eksi m kare e üzeri I n fi m eşittir karekök 2 t e bölü nü elde edilir.